Oy geldi geldi geldi. Geldi. Geldi beyler geldi. Kulaklık takanlara özür dilerim ve geldi. Geldi geldi geldi. Ne geliyor? <clears throat> Puyol Puyol. Lan dur. Hepinize arkadaşlar, ben Sümük arkadaşlar. Bugün PES 21 Mobile'da <clears throat> Box Brawl geldi. Box var. Hayır pazarı geliyor zaten de efsaneler geliyor. Bana bir stoper lazım. Efsane takım kuruyorum. Stoper olarak neler gelmiş? Neler koyabilirim stoper? Aha Puyol. <clears throat> Bu ne? Aha dur, bu gelmiş yeni. <clears throat> Kane vardı bu zaten. Tamam, başka da stoper yok. Hemen açmaya başlayalım. Paramı göstereyim size. Param 269 bin. Yani bayağı biriktirdim ben. Bu efsaneler gelmesi için. Hemen 25 bin verelim. Muyuz derken tutturamadık. <clears throat> Griezmann, Kane geldi. Kane severim bak ha. Gelmedi o zaman, öyle yanmadı. Hadi lan gelmedi. Tamam, Kimpembe falan geldi. Aa dur, dil değiştireceğim beyler. Öyle gelmiyor çünkü. Ve Hoppe geldi. Bakın şimdi dil değiştireceğim. Nasıl gelecek takır takır bak. Gel. Açıl açıl açıl. Böyle direkt gelecek. Tamam, ilk toptan gelmeyebilir. Biliyoruz. Biliyoruz. O kanji. Oo, benim stoperim geldi. Bir tane daha kanji gelirse takaslayabiliriz.
Throw your hands up if you with it.
Oy geldi geldi geldi. Geldi. Geldi beyler geldi.
Drop it.
Kulaklık takanlara özür dilerim ve geldi. Geldi geldi geldi. Ne geliyor? <clears throat> Yok yok. Lan dur. Hadi lan Puyol. Aa Irvin geldi. Olsun, lazımdı. Oha lazımdı aynen. Lazımdı. <clears throat> Irvin oğlum ilk defa geliyor. Bir tane daha açtım. Haydi lan. Bu sefer gelmedi. <clears throat> Rüdiger başlayık. Tamamdır. Oh geldi. Hadi şimdi gel. Gelmedi. Olsun. Kane gelir mi? <clears throat> O sakiniz. Hadi bakalım. İnternet kötü galiba. Ha gelmedi. Loni Orsane geldi. Olsun, severim. Taktik deneyip mi açsam? Ya iyi ya böyle gelmedi. <clears throat> Bu niye gelmiyor bu? Bu ne? Hayır, bir tane daha açamıyoruz. Gelmedi. Hop 25.000. Hop valla. Taktik yapmayacağım, böylesini açacağım. Hadi taktik yapayım ya. Şunları silelim de. Şuraya gelelim. Abicim. Bu yolu ver bana. Bu yolu benim sevgilim sevgilim. Sevgilim yani ya, ver bana. Ver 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 ver. Ya. Sandım da o <clears throat> bunlar ne? Şunlara da bakalım da videoyu bitireceğim. Evet beyler, devam ediyoruz. Az önce bir aksak yaşandı. Bakalım buradan Belçika toplarına bakalım.
<clears throat> Eskisi gibi güzel olmaya başlıyor bak oyun. Ben sevdim. Poland gelmiş. Uy, çok iyi. Oğlum ben bunun hepsinden açasım var ha. Rusya gelmiş. Rusya'dan açmam. Ya bunlar hep zaten kendi ülkesinden getiriyor. Ağzına sıçtı bunun oyunu ya. Hala kendi oyun ülkesinden getirmeye devam ediyor. Mal ya oyun ya. Şunu da alalım da videoyu bitireyim. Bir dakika. Oyunun dilini değiştireceğim bu arada, dur. Ay senin. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz yani. Bir dahaki videoya kadar amma <laughs> görüşürüz.